I... I will defeat Olympus. I will have my revenge.
PlayStation üçün en sevilen oyunlarından bir tanesi olan God of War üç Remastered olarak PlayStation dört için yeniden yapıldı. God of War üç, Poseidon ve Hades gibi birçok tanrı ile karşı karşıya kalacak olan Kratos'un hikayesine kaldığı yerden devam ediyor. Olympus tanrılarını yok edip ailesinin intikamını almak için Titanları da arkasına alarak Kratos son kez büyük bir saldırıya geçiyor. God of War üç Remastered yükseltilmiş grafik kalitesiyle yeniden elden geçirilmiş. Daha yüksek çözünürlükteki kaplamaları ve geliştirilmiş ışıklandırma efektleriyle birlikte God of War üçü PlayStation dört ile yeniden oynamak gerçekten keyif verici. Bunların yanında kaplamalar, oyun içerisindeki su ve ateş efektleri, daha canlı dövüş animasyonları God of War üç Remastered'ı satın almak için güzel bir bahane. Bu kadar güzelliğin yanında halen saç baş yoldurtan sabit kamera sorunsalı peşimizi bırakmıyor. Oyunu daha önce PlayStation üçte zaten oynadıysanız ve PlayStation dört sahibiyseniz tekrar oynamanızı veya oynama şansı bulamadıysanız da bu fırsatı kaçırmamanızı tavsiye ediyoruz. Detaylar için fragtist nokta com'u takip edebilirsiniz.